Meşhur sözü gelir. Türkiye evlatlarına kendisinden başka pek az şeyle meşgul olma imkanı verir. Ne yazık ki öyle. Bakın programdan önce değerli vekilimle biz yapay zeka üzerine konuşuyorduk. Onun istihdam üzerine getireceği etkilerle bilişim açısından gelecekte nasıl bir dünya bizleri bekliyor? Gençlere nasıl umutlu, güzel bir gelecek hazırlayabiliriz? Kültürle, sanatla, sinemayla, edebiyatla meşgul olmak, haşır neşir olmak yerine içinden geçtiğimiz dramatik günlerde ne yazık ki gene ekonomik krizi ve siyasi kaosu konuşmak durumunda kalıyoruz. Şimdi e, hükümet bir yeni ekonomi modeli adını verdi, yeni bir sistemi deniyor. Deneysel bir model bu. Fakat ben bunun kendi içerisinde tutarlı olduğu iki bin on altıdan beri uygulandığı görüşüne katılmıyorum ki veriler de bunu ortaya koymuyor. Bakın çok değil, bir yıl önce, burada elimde notlar, Kasım iki bin yirmide Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası şu anki politikanın tam tersine, yanlış anımsamıyorsam Sayın Naci Ağbal döneminde faiz artırımı yoluna gitmiş. E, dolar düşmüş, e, kurda bir düşüş yaşanmış, borsa endeksinde yükselme yaşanmış, ekonomik büyüme ve istihdam odaklı bir seferberlik ilan edilmiş. Gazetelere de kontrol ettim. Ekonomik seferberlik başlıkları ile o faiz arttırımı süreci yaşanmış. Çok değil, aradan on ay geçti. Eylül iki bin yirmi bir ile Türkiye'de tam tersi bir ekonomi e, yöntemi benimsenmeye başlandı. Arda arda faiz indirimleri gerçekleşti. Bu faiz indirimlerinin sonucu olarak da bugün içinde yaşadığımız kaosu yaşıyoruz. Hükümetin savı efendim bu şekilde düşük faiz, yüksek kur politikasıyla ihracatı arttıracak, ithalatı azaltacak, böylece cari fazla verilecek, e, enflasyon üzerindeki kur baskısı ortadan kalkarsa enflasyon da düşecek vesaire. Bu kadar çok varsayıma dayalı bir yöntem, e, iktisat biliminin üç yüz yıla yaklaşıktır var olan müktesebatında karşılığı olan bir yöntem değil. Ben özellikle e, siyasal iktidara yakınlık ta- taşıyan, siyasal iktidara ideolojik yakınlığı olan iktisatçıları izlemeye, onlardan bir feyz almaya gayret ediyorum. Çünkü hakikaten neticede hangi görüşe mensup olursanız olun, izlenen bir ekonomi politikasının başarılı olması demek, ülkede hayat pahalılığının, enflasyonun düşmesi, refah seviyesinin artması hepimizin arzu ettiği siyaset üstü bir şey bu. Fakat bu yeni ekonomi modeli denilen bu deneysel modelin ne yazık ki iktisat biliminde bir karşılığı yok. Kuru yükseltiyorsun, güzel. Türk, Türk lirasına muazzam bir değer kaybettiriyorsun ama bütün uzmanlar şunu söylüyor ya, cari bir fazla verseniz bile enflasyonu dizginleyebilmeniz mümkün değil. Bundan sonra yapacağınız fiyat artışları da yarın E, asgari ücret komisyonundan ben öyle bir karar beklemiyorum. Diyelim ki şey asgari ücretin beş bin lira olması şeklinde bir karar çıktı. Bu enflasyonu daha da azdıracağı için daha yeni yılın ilk aylarında olduğu gibi buharlaşacak. Önemli olan enflasyonu, hayat pahalılığını kalıcı olarak e, sakinleştirecek bir modeli hayata geçirebilmek. Ama şu an tam anlamıyla bir sistemsizlik var Türkiye'de.
Peki bir soralım Ali Babacan'a da.
Ekonomiyi yönetirken bir, bir cümle şunu tamamlayayım. Ne olması gerekiyor?
Abdurrahman Babacan'a özür dilerim.
İstikrarın olması gerekiyor. Öngörülebilirliğin olması ve güveni yaratabilmek için bir liyakate dayalı siyasetin hayata geçirilmesi, ekonomi politikasının hayata geçirilmesi gerekiyor. Bunların her üçünde de çok büyük sorun var. Çünkü bu kötü ve yanlış ekonomi politikasının bir neticesi olarak bugün ne hükümetin yürüttüğü bu sisteme ne de para politikasının patronu olan Merkez Bankası'na en ufak bir güven kalmadı. Bakın Türkiye'de şu an halkın bankalardaki mevduatının yüzde altmış iki oranında döviz mevduatı olduğunu, bir rekor kırıldığını, korkunç bir dolarizasyona gidildiğini görüyoruz. Neden? Hiçbirimiz, hiç kimse artık şu politikalar karşısında Türk lirasına güvenemiyoruz.
Tamam, ekonomide güven, güven sorunu var diyorsunuz.
Türk lirası bir değer sağlama, şunu bitireyim.
Anlaşıldı.
Değer sağlama işlevini yitirdi ama daha da önemlisi değişim aracı olma işlevini de yitirmek üzere.
Geleceğim tekrar Hasan Bey.
Aslında bir